Geleceğe baktığında her şey çok daha güzel. Herkes güvende ve bir arada.
Geleceğe baktığımda sevdiğim kız gülümser. Çünkü zorluklar çok daha kolay seninle. Hayalimizi duyururuz el ele. Takım halinde.
Doğru hamleler yaparsak galibiyet yakın.
Bütün kahpeleri patlatırım.
Evet, keşke önce fark etseydim. Şimdi başlama vakti. Durdurup savaşı barışa yol açalım.
Amirler çetin ama deneyimliyiz.
Biliriz, biliriz.
Hadi. Ulaştığımda tek tanrı ben olacağım. İş ciddileşir, adanırlar, ekip dağılır. Cennet kapısından geçerken başlasın yayın. Dua ettikleri o kişi ben olmalıyım. Ulaştığımda İzle lan.
boka bulanırsın. Sen tatmin olmazsın. Sen ezelden yıkıksın. Hiçbir zafer seni doyurmaz.
En son gülen kim olacak hiç böbürlenme. Son kez demiştim dersin gırtlağın kesilince. <laughs> Ver fazla büyütme, düşme hemen. Kabalaştı dahi planı onu çok gerdiğinden. Geleceği düşün well, fitne sokmasın başarı. Her şey değişiyor o mertebe atladıkça. Beni hala görünmüyor daha da parladıkça.
Vox şerefsizdi.
Değil mi?
Göt oğlanı.
Göt gibi davranıyor.
Bizden sıyrılır sanıyorsa siktirsin, tutmam lafı. Alem bizim olunca verecek hesabını. O zaman aklını toplar, anlar hatasını.
Şimdi cennetteki ahmaklar görsün ebesini.
Neredeyim ben? Nasıl girdim bu korkunç kutuya? Oğlum çok fena, Charlie kükreyecek bana.
Kim olduğumu öğretme vakti. Acımam asla, ölsün her biri.
Düzgün mü halem? Sıçacağım altıma.
Ne ayaksın sen? Önemli bu kavga.
Fırtına ödüm patlıyor. İndiğimizde neler bekliyor?
Tacı hak etmedin sen.
Ne yapayım, geri döndüremem. Bir lanet yağ üstüne, tüm gücüle, tüm gücüle.
Geleceğe baktığımda korku var zihnimde. Bilincim kıvranır çığlıklarla. Bulamıyorum bir çare, gördüm görülerek yaşanan ölüm ve alemin yıkımına. Zaman kazandırdım, ne yapılırdı başka savaş karşısında ve yüreğim çırpınıyor beklerken tam vaktini. Doğmayanı esirge bizi.